Arkadaşlar bugün sahura kalktım. Sahur masam burada.
Evet, dolu dolu sahur.
Ben patatesten başlayacağım. Her şeyim pişmiş burada. Pişmeyen şeylerimi pişirmedim. Dökeyim böyle. İçinden alayım.
Bu birazcık da uykulu. Neyse.
Yiyorum böyle. Vuy vuy. Aa, aa. Vuy vuy. O. O, o, o.
<laughs> Hadi Bobi. Evet, patates. Ay, bu patates durmuyor. Aa! Bobi, ben de senin için hazırlayayım mı bunu şu an? <laughs> Bak ben tutayım, sen koy en iyisi. Hı. Arkadaşlar patatesimiz hazır. Böyle
Omlet yapacağım şimdi.
Tamam, yumurtaları kırıyoruz. <laughs> Ay. Evet, birinci yumurtamızı kırdık.
Cüt cüt.
Patatesimiz de burada.
Uy.
Uy, ne yapıyorsun? Evet.
5 dakika sonra.
Bir. Bakın oldu. 5 dakika sonra dedik ve oldu.
Ben bunu yemeye çalışayım. Şimdi ben bunu yiyeceğim.
Evet. Sonra başka bir şey yapmayacağım mı buradan? Neyse.
Çeyreke böldüm.
Evet, çeyrek. Bir tanesini mi alacaksın şimdi? Neyse. Aa, aldı. Nom, nom yiyor. Bakalım nasıl olmuş tadı Bobi? Bombik.
Bitti.
Peki tadı nasıl olmuş? Söyle bakalım. <laughs> Hadi artık. Nasıl olmuş? Güzel mi olmuş? Kötü mü olmuş? Orta mı olmuş?
Kötü.
Kötü mü?
Kötü.
Niye kötü?
Kötü, sevmedim.
Peki.
Ama güzelmiş yine de.
<laughs> Kötü mü güzel mi? Karar ver.
Brokoli yiyeceğim ama önce bunu yiyeceğim.
Tamam, patatesi unutuyorduk. <laughs> Ay Bobi yere düştü. Arkadaşlar.
Al şu patatesi de. Çiğ ya.
Oh.
<laughs> Hadi geçelim biz yerimize.
Oh. Oh.
Hadi bakalım Bobi ne yapıyorsun?
Oh.
Evet.
Oh.
Bobi yine bir şeyler karıştırıyor Bombik. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aa lambacığım lütfen.
Oh.
Arkadaşlar canlı yayındayız ama lamba gidiyor.
Oh. Oh.
Arkadaşlar biraz karanlık izleyeceksiniz diyecektim. Lambacık sağ olsun açıldı.
Ha, brokoli çok severim.
Evet, Bobi brokoliyi çok sever arkadaşlar. Çiğ çiğ yiyor. Evet, ne yapıyorsun acaba Bobi? Sandalyeye koydun onu. Isırdı vallahi. Evet, Bobi brokoliyi çok sever arkadaşlar demiştim. Koydu.
Havuç.
Havucu da sever.
Üzüm.
Hemen yedi. Bobi canım çekti ya. Bu mevsimde üzümü de mi yetiştirdin sen? <laughs>
Oh.
Bobi bahçesinde yetiştirmişti değil mi bunları?
Muz.
Muz olur da. Neyse. Bobi. Bobi. Bombik. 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 Sen bu kış mevsiminde olmayan şu çilek ve üzümü şeyde mi yetiştirdin tarlada?
Evet.
Tamam. Koy bakalım.
Cam cam cam. Sahur yemeğim bitti.
Allah.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bobby'nin sahuru nasıldı? Hoşçakalın.